Spordan yeni geldim. İnanılmaz açım. Yanımda arkadaşım Barbaros var. Lakabı Barbie. İnanılmaz açız. Dışarıdan sipariş verecektik o derece hemen gelsin diye. Ama zaten gelmesi yarım saat süreceği için biz yarım saatte tavuk göğsünden yanında patatesle müthiş bir yemek yapacağız. Patateslerle başlayalım. Doğru sıralama önemli. Sıcak su ve tuz. İlk başta bir tanesini şu şekil bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı köri. Yumurta, tavuğu gördüğünüz anda mutlaka köri baharatını unutmamalısınız. Adeta güzel bir kadın sigarasını çantasından çıkardığı anda hızlı bir çakmağını çakan erkek gibi köriyi anında çekmelisiniz.
Beni geçmeyi unutun Şevket Bey. Sol elim de çok hızlıdır.
Harika. Şöyle bir iki damla zeytinyağı. Üstüne çok ince çizik. Şu bir. Yine çizikleri atmayı unutma. Çizikler önemli. Bütün baharatlar içine geçmesi için. Tavuk göğsü kalçaya göre, buta göre daha lezzetsiz bir et. O yüzden böyle lezzetlendirmek önemli. Yerken millet ya bunun için ne koydun dedin desin diye. Harika. Kapat. At çizikleri. Kaşar peynirleri.
2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Kalan baharatlarımızı tepsimizin altına lezzetlendirmesi için. 4 yemek kaşığı krema, ne kadar lezzetli olduğunu şaşıracaksın. 2 yemek kaşığı hardal, her zaman kullandığımız hardal. Tuz, karabiber, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Karıştırdıkça nasıl kıvam aldığını görüyorsunuz. Ve tepsimize maydanoz iyice lezzetlenmesi için ve domates. İnanılmaz lezzetli bir şey yapıyoruz. Yiyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve fırına altlı üstlü fanlı olarak 240 derece 35 dakika. Fakat arada kontrol etmeyi unutmayın.
20. dakikada hardal krema karışımımızdan üstüne sürüyoruz. Daha da lezzetli olması için ve kurumaması için. Nar gibi kızarmış. Yalnız bu tabak arkadaşın başımın etini yiyor. Haydi haydi diye çok açız. İkinci tabak benim. Bunun bir tadına bakalım. Adettendir. Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Of. Of. İçine bir bakalım. Bakalım iyi pişmiş mi? Gördüğünüz gibi tamamen pişmiş. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Biraz patatesinden, şu kabuklu yerinden. Nasıl görüntü? Nasıl gözüküyor? Şöyle yandan da bakalım. Evet, açın ağzınızı. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Patates nasıl biliyor musunuz? Başlı başına şov. İnanılmaz güzel olmuş. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Çok açız çünkü. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Abone olmak isteyenler hemen şuradaki abone ol tuşuna basabilir.